Ahval, Baskın Oran. AKP için turnusol, Çav Bella olayı. Hatırlarsak İzmir'de bazı minarelerden ezan yerine korsan yayın olarak İtalyan halk şarkısı Çav Bella, ardından da Selda Bağcan'ın okuduğu Aşık Mahsuni türküsü yükselince Diyanet hemen merkezi ezan sistemine ara veriyor. Savcılık soruşturma başlatıyor ve CHP İzmir eski İl Başkan Yardımcısı Banu Özdemir'i gözaltına alıyor. Gerekçe, olayın videosunu sosyal medyaya koyarak Türk Ceza Kanunu madde 216'ya 3'ü ihlal. Halkın bir kesiminin benimsediği dini değerleri alenen aşağılamak, 6 aydan 1 yıla kadar hapis. Fakat bu soruşturma maddesi tutuklamaya el vermiyor. Onun üzerine madde 216'ya 1 olarak değiştiriliyor. Halkın bir kesimini kin ve düşmanlığa alenen tahrik, 1 yıldan 3 yıla kadar hapis. Sonra da Twitter'daki 280 karakter kısıtlaması nedeniyle 4 ayrı paylaşım yapılmış olmasını kasıt sayarak tutuklama çıkarıyor. Mart 2019 yerel seçimlerinde Ağrı'da minarelerden AKP'nin seçim şarkısı Dombra'nın çalındığı iddialarını ise AKP'li belediye başkanı Savcı Sayan yalanlıyor. Seçim otobüsü caminin yanından geçerken çıkan sesi sizin troller camiden çalındı diye iddia ettiler. Kim yapıyor bu korsan yayını? 2 gün sonra Türkiye Radyo Amatörleri Cemiyeti Genel Başkanı Aziz Şasa açıklıyor. Elinde telsiz olan herhangi biri. Çünkü Diyanet'in merkezi ezan sistemi frekansı özel telsiz sistemleri yönetmeliğinde alenen yer almakta. Bu marifet herhangi bir tahrikçinin, bir muhalifin, bir ateistin işi olabilir. Veya AKP'li trollerin. Çünkü polis pratiğinde herhangi bir olayın faili aranırken olaydan kim yararlandıysa o yapmıştır diye bir formül var. Ama kimin yaptığı hiç önemli değil. Önemli olan AKP'li yetkililerin bu olayın üzerine neden böyle atladıkları. Özellikle de buluruz, ona da caminin dibinde ezanı dinletiriz diyen İçişleri Bakanı Soylu öne çıkmakta.
Çıkmakta da ardından da bir haber çıkıyor. Rotterdam'da Orta Çağ'dan kalma tek yapı olan Aziz Lawrence Kilisesi, Cuma günü saat 12.20'de Çan Kulesi'nin çanlarından Aşık Veysel'in Uzun İnce Bir Yoldayım'ını ve Katibimi çalmış. Sosyal medyadan mesajlar gecikmiyor. Bence o bakan gelsin, onu Hollanda'daki bu kilisenin dibine oturtup Türk halk müziği dinletelim. Belki biraz sinirleri gevşer ve sakinleşir. İşin tarihsel ve ilginç yanı şu ki, 12 Eylül'de darbeciler mahkumlara ceza olarak İstiklal Marşı ezberletip söyletirlerdi. Tek adam rejiminde de Soylu ceza olarak ezan dinletiyor. Anlaşıldığı kadarı Çav Bella işinin özü şu. Türkiye'de İslamcılar daima en güçlü silah olarak mazlumiyet iddiasını kullandılar. Aslında tam boşuna da değildi. Çünkü laikçiler onlara bu imkanı sağlamakta pek de cimri davranmamışlardı. Profesör Kemal Alemdaroğlu, Profesör Nur Serter ekibinin başörtülü öğrencileri üniversite kapısından sokmaması yeter. 1991'de kaldırılan Türk Ceza Kanunu madde 163, solculuğu cezalandıran eski Türk Ceza Kanunu madde 141 ve 142 kadar olmasa da epey istismar edilmişti. Yalnız bu madde değiştirilecek yerde tamamen kaldırılınca dini siyasete alet etmenin hiçbir yaptırımı kalmamıştı. Bu durumda yetmedi. İslam'ı video veya tweet yollayarak eleştirme olayı bile aşağılama kabul edilerek yukarıda bahsettiğim Türk Ceza Kanunu madde 216'ya 3 ile 6 aydan 1 yıla kadar hapis cezaları başlatıldı. İşin Türkçesi tam anlamıyla bir tersine istismar devreye girdi. İzmir'de yaşanan bunun son örneği. Peki madem bu mazlumiyet hikayesi bu kadar yaygın olarak kullanılıyordu, niye AKP yeniymiş gibi üzerine böyle atladı? Çünkü Türk Ceza Kanunu madde 163'ün kaldırılmasından, başörtüsü yasağının bitmesinden ve özellikle de 18 yıllık İslamcı iktidarından sonra mazlumiyet iddiası AKP'nin elinden kaçmıştı. Tersine, İslam'ın siyasete alet edilmesi gündelik olay haline gelmişti.
AKP Genel Başkanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cuma çıkışlarında cami önünde AKP propagandası yapıyordu. Hatim indirdiği ve şu anda 25. cüze kadar geldiği ilan ediliyordu. Yani Yetvart Danzikyan'ın terimleriyle söylersek, din, İslam iktidarlaşmıştı. Olayın üzerine atlanması için sebep çok. 1. Son kamuoyu araştırmaları AKP artı MHP'nin kan kaybetmekte olduğunu göstermekteydi. O kadar ki Erdoğan partisine yeni bir seferberlik emri çıkardı. Bu seferki IBAN vermekle değil, 2023 seçimlerine hazırlık istemekle ilgiliydi. 2. Gazetecilere, CHP'lilere ve özellikle de HDP'lilere, kadınlara, polis, yargı şiddetinin gittikçe artması büyük tepki doğurmaya başlamıştı. 3. Bilim insanlarından korona yasaklarının erkenden kaldırılması salgını geri teptirir yorumları geliyordu. Buna hazırlanmak gerekiyordu. 4. İçeriden eleştiri başlamıştı. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Mustafa Yeneroğlu, hatta Bülent Arınç. Celal Başlangıç'ın yazdığı gibi Erdoğan göze alabilse bir gün bile beklemeden erken seçime gidecekti. 63 milletvekilinin DEVA'ya geçme noktasında olduğu yazılıyor. Bahçeli derhal transferi engellemek için tam destek vereceğiz diyordu. Oysa AKP 2001 yılında 51'i Saadet Partili, 4'ü bağımsız 55 milletvekilini 2 günde transfer etmişti. 5. 12 Eylül'ün bu AKP-MHP koalisyonundan kötü tek bir yanı vardı, cezaevlerindeki işkenceler. Korkarım bu fark da kapanmaya gidiyor. Çünkü son zamanlarda çok artan polis bekçi dayaklarının yanı sıra cezaevlerinden çok fena işkence haberleri gelmeye başladı. Ve bu yeni de değil. Afyon'da Ekim 2017'de akşama doğru evlerinden alınarak emniyet temde işkence gören çiftten koca MB'nin anlattıkları tüyler ürpertici. Üstünde sadece don bırakarak ve tepesinden su dökerek elektrik veriyorlar ve karına da aynı şeyi yaparız diyorlar.
UYAP kayıtlarına da geçen bu işkence ifadelerini Ömer Faruk Gergerlioğlu bir meclis araştırma komisyonu kurulması talebiyle Türkiye Büyük Millet Meclisi gündemine taşıyor. Sonuç, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, kaba ve yaralayıcı diyerek önergeyi iade etti. Özetle bu dezavantajlı ortamda AKP'nin mazlumiyete ihtiyacı çok artmış vaziyette. Elinde Kadri Gürsel'in hatırlattığı gibi Ayasofya'yı cami yapmaktan başka koz kalmamış olabilir. Türkiye tarihinin en ciddi suratlı siyasetçisi Fahrettin Altun'un 10 Mayıs'ta Ayasofya fotoğraflı bir tweet atarak yaptığı ima buna işaret etmekte galiba. Özledik ama az daha sabır. Birlikte başaracağız. Fakat gelecek tepkiler tsunamisi bir yana, bu Ayasofya işi de riskli sanki. Ben söylemiyorum, Diyanet söylüyor. Kilise ve sinagogda namaz kılmak zorunda kalındığında, imkan varsa resim ve heykellerin üzerinin örtülmesi gerekir. Yani Ayasofya Müzesi'nin her yanındaki Bizans mozaiklerini kazımak veya kapatmak lazım ki meşakkatli iş. Yine de bir kolaylık, imkan varsa diyor Diyanet. İslam kolaylıklar dinidir. AKP, Ayasofya'yı bile göze almak zorunda kalabilir. Gidişat o kadar kötü yani.